Torba yasa herhangi bir sigortalılığı bulunmaması sebebiyle genel sağlık sigortalısı olanların prim borçlarını yeniden yapılandırıyor. 2014 yılı Nisan ayı ve önceki aylara ilişkin genel sağlık sigortası prim borcu olan vatandaşlarımız borçlarını yeniden yapılandırabilecekler.
2014 yılı Nisan ve önceki aylara ilişkin olup 10 Eylül 2014 tarihine kadar tahakkuk ettiği halde ödenmemiş olan genel sağlık sigortası prim borçları yapılandırma kapsamına girmektedir.
Yeni düzenleme ile zorunlu genel sağlık sigortası tescili yapıldığı halde gelir testine hiç başvurmayan kişiler en geç 31 Mart 2015 tarihine kadar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına giderek gelir testi yaptırabilecekler. Bu kişilerin genel sağlık sigortası primleri belirlenen gelir seviyesine göre yeniden hesaplanacak.
Yapılandırmayla genel sağlık sigortalılarımıza hiç gelir testine gitmeyen genel sağlık sigortalılarımız eğer 31 Mart 2015 tarihine kadar gelir testine giderlerse bu yapılan gelir testi sonucu 1.1.2012 tarihinden itibaren yeniden güncellenecektir.
Genel sağlık sigortalısı olup hiç gelir testi yaptırmamış vatandaşlarımız, ikametlerinin bulunduğu yerdeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına başvurarak gelir testi yaptırabilirler. Fakat son başvuru tarihi olan 31 Mart 2015 gününe dikkat etmeleri gerekir. Taksitlendirme imkanından faydalanmak için ise 30 Nisan 2015 tarihine kadar yine ikametlerinin bulunduğu yerdeki Sosyal Güvenlik İl ya da Merkez Müdürlüklerine başvurabilirler.
Hiç gelir testi yaptırmamış olan vatandaşlarımız ikametlerinin bulunduğu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına 31 Mart 2015 tarihine kadar başvurabilecekler. Yine taksitlendirme başvurusu için 30 Nisan 2015 tarihine kadar yine ikametlerinin bulunduğu Sosyal Güvenlik İl ve Merkez Müdürlüklerimize başvuruda bulunabilirler.
10 Eylül 2014 tarihinden önce gelir testine yasal süresi geçtikten sonra başvuran ve gelirleri asgari ücretin iki katından az olan kişiler için geç başvuru sebebiyle yüksek seviyeden tahakkuk etmiş primlerinin mevcut gelir testine göre yeniden güncellenmesi imkanı tanınıyor.
Yine yapılandırma kanunuyla birlikte genel sağlık sigortalarımıza yeni bir imkan daha getirildi. 10'a 9 2014 tarihinden önce gelir testi yaptırmış olmakla birlikte gelirleri asgari ücretin iki katından az olan vatandaşlarımız için bu yapılan gelir testi sonucu yine 1.1.2012 tarihinden itibaren yeniden güncellenecek.
Vatandaşlarımız borçlarını 18 aya kadar taksit imkanıyla ödeyebilecekler. Peşin ödemeyi tercih edenler ise gecikme cezası ve gecikme zammı ödemeyecek. Ayrıca internetten kredi kartıyla da ödeme yapılabilecek.
Yapılandırmayla vatandaşlarımıza borçlarını 18 eşit taksite kadar ödeme imkanı getirildi. Bu taksitlerini ikişer aylık dönemler halinde ödeyebilecekler.
Yine genel sağlık sigortası prim borçlarımız 1 Haziran 2015 tarihine kadar borçlarını peşin öderlerse bu vatandaşlarımızdan herhangi bir gecikme zammı ve gecikme cezası alınmayacak. Yine vatandaşlarımız için borçlarını internetten kredi kartıyla ödeme imkanı sunulmuştur. Ve bu vatandaşlarımız 60 günden fazla prim borcu olmamaları ve yapılandırmanın ilk taksitini ödemeleri durumunda sağlık hizmetlerinden faydalanabilecekler.
Yapılandırma hakkını kaybetmemek için vatandaşlarımızın ödemelerini düzenli yapmaları gerekiyor. Bir takvim yılında ikiden fazla taksitin ve güncel dönem borçlarının ödenmemesi halinde yapılandırma hakkı yitiriliyor.
Genel sağlık sigortası prim borçlularımız bir takvim yılı içerisinde yapmış oldukları taksitlendirmenin ikiden fazla taksitini aksatırlarsa ve yine cari ay prim borçlarından ikiden fazla prim borçlarını ödemezlerse taksitlendirmeleri bozuluyor.
Genel Sağlık Sigortası tescil ve borç durumunu merak eden vatandaşlarımız www.sgk.gov.tr internet adresinden e-hizmetler sekmesinden bilgilerini kontrol edebilirler.
Vatandaşlarımız genel sağlık sigortası tescil durumlarını ve borç durumlarını SGK.gov.tr internet adresimizden e-hizmetler sekmesinden TC kimlik numaraları ve kimlik bilgileriyle görebileceklerdir.